Selam bebeğim. YouTube'a giriyoruz ve trendlere giriyoruz. Trendlere girdikten sonra oyun sekmesine giriyoruz. Oyun sekmesine giriyoruz ve aşağı indikten sonra tak! Skibidi Toilet paralel evreni. Bugün trend bu video yediye kadar yükselmişti arkadaşlar. Dün attığımız Skibidi Toilet paralel evreni videosu uzun formatta olduğu halde trend yediye kadar yükselmişti. Tebrikler. DaFuq Boom o kadar az Skibidi Toilet videosu atıyor ki bayağı bunu özlemişsiniz. Yorumlarda abi daha fazla Skibidi Toilet videosu at geldi. O yüzden bugün Godzilla versus T V Titan Man V S'sini izleyeceğiz. Kapışmasını izleyeceğiz. Hatırlarsanız bir önce gene benzer bir video atmıştım. Merak etmeyin, arda arda iki gün Skibidi videosu geldi. Yarın gene güzel bir oyun videosu gelecek. DaFuq Boom bizi Skibidi Toilet'e hasret bıraktı. Başlıyoruz. Godzilla versus T V Titan Man. Oo, sadece T V Titan yok. Speaker Titan da var. Gene <laughs> Godzilla ve Blob'ları da seviyoruz. Bakalım Godzilla versus Speaker Titan'ı biraz daha güzel çizebilirdin kardeşim. Paint'ten yapmış ama güzel, eline sağlık. Bence Speaker Titan'ı alabilir ama T V Titan alamaz gibi geliyor. Siz yorumlara yazın. Sizce hangisini alacak? Ve şunu da tahmin edin. Bakalım kim bilecek. Sizce yeni Skibidi Toilet bölümü ne zaman yayınlanacak? Yüksek ihtimal bugün yarın yayınlanacak derken nasıl bir animasyon lan? Net Speaker Titan alacak. Galiba adamın müziği telif yemiş. Müzik böyle garip geliyor. Aga hoparlörleri düştü lan. Net öldün kanka sen ya. Seni seni ham yapacak. Of, Bloop gelse çok güzel olmaz mı? Bloop versus Titan Kameraman. Uf, dünyanın en büyük V S'si. Aha, T V Titan Man Speaker Titan'ı kurtarmaya geliyor. Bu normal T V gibi ama neresi Titan la bunun? Oo. Önden T V Man, arkadan T V Titan Man geldi. Ve yüksek ihtimal yeni gelecek Skibidi Toilet daha T V Titan Man de olacak. Bence bunu alamaz. Bir şey diyeceğim. Bu Titan'lar varsa burada Titan kameraman daha gelecek mi acaba buraya şimdi? Aa, paraziti çıkartma sahnesi. Aga. Godzilla'ya uyarlamışlar onu. Teşekkürler dostum. Güzel gayret abi. İyi yapmış çocuk yani. Dalga geçmemek lazım kötü falan diye. Yüksek ihtimal bayağı genç bir arkadaşımız bu. Yabancı birisi. Güzel animasyonlar yapıyor. Siz de bu tarz animasyonlar yapıp Türkçe dublaj yapsanız oğlum size de tepki verek ya. Kendi adamımıza da, kendi vatandaşımıza da tepki verelim. Bu yaptığı şey mesela biraz uğraşsanız siz de yapabilirsiniz bu tarz animasyonlar yaparsanız bana mail atın derken üçün tek de alamazsın Godzilla, o kadar da büyük değil derken oha bir dakika. Skibidi Toilet'ler de mi Godzilla'ya düşman? Bütün Skibidi Toilet evreni mi düşman oğlum Godzilla'ya? Anlamadım.
Ses niye böyle kanka, adam telif yemiş galiba, çok garip. Oğlum yazık da Godzilla'ya niye hepiniz birlikte dalıyorsunuz? Aa tek attı bir an tuvalette. Aa King Kong, bir önceki Skibidi Toilet bölümünde bu vardı. Aga bunun hemen yenisini at. Tabii ki bitiyor mu? Bitmiyor. The Red Blaster versus Godzilla izleyeceğiz şimdi. Bir şey diyeceğim. Benim kulaklığım bozuk galiba arkadaşlar. Bir dakika la, kulaklığım bozuk. La benim kulaklığım bozukmuş. Oğlum kulaklığım bozukmuş. Ben de adamın videosu telif yedi sanıyorum. Bu arada bu Türkiye şampiyonuyla V S attığım satranç videosu, isterseniz bakabilirsiniz. Hemen onu da çok küçük reklamını yapayım. Satranç oynamayı sevenler bakabilirler. Derken devam. Oğlum iki saattir ses yok. Ben de diyorum adam telif miydi ya? Yorumlar diyeceğiniz abi senin kulaklar gitmiş, kulak burun boğazı seri. The Red Blaster. Oo Blob. Uzun süre sonra Blob'u gördük tekrar fakat bu gerçek Blob değil galiba. Bu arada Blob animasyonlarını özledim ya. Yok mu bir Blob versus yeni animasyon izlemem? Yorumlara yazın. Siz acayip videolar öneriyorsunuz bana ha. Bak Blob evrenini sizler sayesinde keşfettim. Aslında kendim keşfetmiş gibi oldum. İlk videoyu kendim bulmuştum. Ama sonrası full sizlerden geldi. Skibidi Toilet, Multiverse falan çoğu şey artık sizlerden geliyor arkadaşlar. O yüzden yorumlara yazın. Acayip önem veriyorum. Son üç aydır kanaldaki videoların yüzde seksenini sizler çektirdiniz bana yani. O yüzden güzel. Çekmemi istediğiniz videolara yazın. Mail de atabilirsiniz. Red Blaster kim la? Ejderha gibi bir şey. Oğlum niye Blob'la versus atıyorsun? Ha Blob'la versus Godzilla girecek mi devreye? Blob net alır ya. Blob gerçekte olsa ne biçim bir şey olur da. Oğlum Blob'un sesi korkutucu ya. Bak bu Blob animasyonlarını izledikten sonra şöyle düşünüyorum. Size de oluyor mu? Gerçek hayatta Blob'un sesine benzer sesler duyuyoruz ya. Mesela sifonu çekince falan ne bileyim bazen denk geliyor bu tarz, bak bu ses. Sanki Blob aklınıza geliyor oluyor mu böyle? Sanki burada Blob mu var gibi benim öyle oluyor. Şaka yapmıyorum. O ses duyunca diyorum ulan Blob mu bağırıyor? Blob şu an burada olsa nasıl olurdu falan. Tabii ki gerçek bir şey değil. Tek attı lan. <laughs> Adayı da yiyecek sandım. Blob'un oyunu niye yok mesela? Ya da var mı bilmiyor muyuz? Blob'un oyunu gelsin acil. Bu kadar mıydı lan? Sonra Godzilla versus Iron Giant'ı izliyoruz. Hatırlarsanız Mecha Titan tarzı bir şeyle versus atmasını izlemiştik. Aa biz bununla versus izlemiştik önceden. Daha profesyonel bir V S'ydi o ama. Abi ses çok fazla. Yorumlara yazın arkadaşlar, çekeyim. Godzilla ölsün artık. Ama az önce de kaybettim. Bu sefer kazansın ya. Bu adamın animasyonları sarıyor ha. Of. Gerçek hayatta Godzilla'yı gördüm. Videosu gelir mi peki?
Iron Giant nereden geldi mesela? Bu garip bir animasyon. Bu üç animasyon da sizden gelmişti arkadaşlar. O yüzden bu üçünü arda arda izliyorum. Ve ilk kez izliyorum. O yüzden içeriğini bilmiyorum, iyi mi kötü mü, ama orta halli güzel animasyonlar. En baştaki bayağı iyiydi. Aa, boksör çıktı lan Iron Giant. Iron Giant yer gibi sanki. Ha, evrim geçirdi. Ya ateş işlemiyor ki oğlum buna.
Are you serious right now?
Ciddi misin dostum ha? Net öleceksin kanka. Bence Giant net gitti ya. Özel bir şey yap, nükleer bomba silah falan çıkartmazsa kim kazandı? Aha, Zord. Biliyorduk bunu dostum. Lan Godzilla adamı robotmuş ne? Godzilla önce robot değildi, bu Robocop Zilla mı ne bu? E Godzilla robotsa özel güçleri nasıl kullanıyor kardeşim? Beynim yandı. Son duası ne diyor? Derken gerçek Godzilla mı geldi? Az önceki fake Godzilla mıymış lan? O beynim yandı. Iron Giant o zaman seviyor mu Godzilla normalde? Ne hikayesi var abi bu animasyon. Oha, Godzilla'nın fake'ini yapmışlar. İkisi teke tekte net Godzilla indirir bu arada. Burada bitemezsin, ciddi olamazsın ya. Aga Adventure Time'ın şarkısı çalıyor. Güzeldi. Gene sizlerden gelen videoları izledim arkadaşlar. O yüzden bana yorumlarda şey demeyin. Abi bunu izliyorum, bu ne biçim animasyonu falan. Birkaç tane baktım böyle başı güzel gibiyse izliyorum. Ama güzeldi animasyonlar. Bence çok da kötü değildi. İdare eder. Güzeldi. Gene bu tarz video önerileriniz varsa arkadaşlar mailden ve yorumlar yazmayı sakın unutmayın. Bütün yorumları okuyorum. Bu okuyacağım dediğim videolarda emin olabilirsiniz. Önerdiğiniz oyun, video, her şeye bakıyorum. Ve artık dediğim gibi çektiğim videoların çoğunu siz belirliyorsunuz. O yüzden yorumlara fikrinizi belli edin. Ve belki de sizin videonuzu çekerim ve belki de videoda adınızı gösteririm. Aa, bu sefer unuttuk la onu. Ama bu bayağı önceden gelmişti. O yüzden hatırlamıyorum kimin yolladığını. Not almıştım bu video linklerine. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.